Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün şu an gündüz vakti. Saat kaç? Dur bakayım. Cumartesi 16.37 şu an. Makinamıza yumurta yükleyeceğiz ve de çıkımımız var. Yumurta yükleme videosuna geçmeden dedim ki çıkımı da gösterelim. Ama öncesinde videoya geçmeden aşağıdan bir beğeni, bolca yorum, böyle 2-3 tane yorum en azından atarsak çok mutlu oluruz. Şimdi kameranın arkasında da Ayşegül, ona da teşekkür ederiz. Çıkımdan bir 15 tane civcivi sattık arkadaşlar. Yani GSG Viandot, başka ne sattık? Zibritlerden verdik sanırım. Bayağı bir civciv sattık. Şimdi burada bakın sultanlar, yani maşallah arkadaşlar. Hep 5 tırnak. Hiç kusursuz çıkıyorlar çok şükür. Bakın bu sefer de 3, 6, 9 tane çıkmış. Şöyle 2 tane gümüş ligorin. Aa bak bir tane GSG'yi unutmuşuz. Bir tane GSG kalmış. Ne çıkarsa almışlardı aslında. Bunlar komple altın zibritlerimiz. Maşallah yine harika bir çıkım olmuş. Bu çıkımda Levent abinin falan da yumurtaları vardı. Onları çekemedik tabii ki videoya. Burada mavicilerimiz var. Mavici Amerikanolar. Onları alalım. Duraklatsana. Evet arkadaşlar geri geldik. Şöyle mavicilerimiz. Maşallah. Bak burada civcivler de hemen su falan içmeye başlamışlar. Şöyle yere de birazcık yem atayım. Şimdi burada iki tane Gold Brakel var. Bunları aldık. Gerisi komple Rusyan Orloflarımız. Bakalım bakalım. Hop. Son bir tane kaldı. Onu da aldık. Burası da arkadaşlar ligorinler. Bu ligorinler Fatih abinin sayısını saymıyorum. Fatih abinin derken bizim Fatih abinin değil. Müşterimiz Fatih abi var. Ona da buradan videolar izliyorsa selamlar iletmiş olalım. Burada çıkmayan biraz fazla olmuş ligorinlerde niyeyse. 4 tane çıkmayan var. Sağlık olsun. Civcivlerin çıkanları gayet güzel. Önemli olan çıkanların sağlıklı olması. Şimdi Ayşegül, aa ekran şey mi oluyordu? Keşke söyleseydin. Şu ışığı kapatmamız lazımdı bak. LED olduğu zaman sallanıyor. Neyse hadi gel şimdi yumurta yüklemeye. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak şu müşterilerimizin yumurtalarını yükleyelim.
Talha kardeşimiz ve Zafer Minsin yumurtalar getirmiş. Talha'nın numarası zaten bizde kayıtlı. O yüzden onun yumurtalarını, bakın yumurtalar geldiğinde direkt üzerlerine yazıyoruz. Talha'nın 43 tane, şöyle hatta gösterelim. Talha Akyaman diye. Kendisi de bayağı bir astrolop üretimi yapıyor maşallah. Buraya bir tane küçük yumurta lazım. <laughs> Sığmadı. Maşallah adamın astroloplar dev gibi yumurtluyor. Böyle yumurtayı getir, civcivi götür çalışmaya devam ediyor. Videonun başında da civcivleri gösterdim ki biraz hem yumurta yükleme sıkıcı olacaktır. Aslında sıkıcı da değil. Şimdi bizim ırklardan bir sürü yumurta var. Hepsini yükleyeceğiz. Talha'nın yumurtalar tamam. Zafer Minsin. Zafer Bey'in de yumurtalarını. Şimdi şurada telefon numarası gözükmemiştir umarım. Bunun bir fotoğrafını çekelim. Numarayı kaybetmemek adına. Nerede kamera? <laughs> Kamera yok. Hop. Normalde yumurta eklerken hiç video çekmediğimiz için ben direkt kendi telefonumdan çekiyordum bunları. Şimdi olsun, dükkandan çekeriz. Zaten o telefonda devamlı burada. Şimdi müşteri yumurtalarımızı bir sepet yapacağım arkadaşlar. Şuraya sığar mı? Yok. Müşteri yumurtalarımız kaçıncı sepette? Ayşegül yazıyor mu orada? Aa, yazısız mı bu? Buna numara vereceğiz. Burada dursun. Şimdi gelelim bizim yumurtalara. Fatih abi getirmişti. Ben de getirdim. Benden daha çok yumurta geldi arkadaşlar bizim kümeste. Şu an sayıları tam bilmiyorum ama bayağı bir hayvan var. Şimdi burası küçük grup. Bunlar yazısız. Aa bak kırık var. Kırık yumurtayı da getirmiş. <laughs> Şuradan azıcık laf atalım. <laughs> Bütün nerede kırık yumurta var, kırık çıkık. Toplayıp getiriyor arkadaşlar buraya. Bunu civcivlerimize vereceğiz. Bak bir tane de burada var. Oho! Olmaz ki böyle şef. <laughs> Öyle bir taneyi de biz kırıyorduk az daha.
Şimdi 21 gün sonra bu yüklemenin çıkımını da çekeceğim. Bu aralar yumurta yükleme videosu hiç çekmemişiz, onu fark ettim. Dedim ki bugün, bu arada bunlar hiç yazılı değil ya. Fatih abi normalde hiç atlamaz, hepsini yazardı. Bu sefer de hiçbiri yazılı değil. Evet, Amerikanları tanıyoruz. Onlarda sıkıntı yok. Sezon sezon dediniz. Alın size <laughs> sezon. Deli gibi yumurta çıkıyor arkadaşlar şu an maşallah. Kümeslerde güzel yumurta verimi var. Tabi Sadova'nın da katkısı yem kalitesiyle güzel. Bakım da olunca bu mesela Amerikanların yerleri çok rahat. Deli gibi yumurta yapıyor hayvanlar maşallah diyeyim. Tabi biz de böyle civcivini çıkarıp yumurta isteyenlere yumurtasını gönderip bir şekilde şu zor günlerde çarkı döndürmeye çalışıyoruz. Allah hepimize kolaylıklar versin. Bu arada artık hepsi burada da satışlara başladık. Hepsi buradan da alışveriş yapabilirsiniz. Hepsi burada ürünlerimiz yüklenmeye başladı. Fırsat buldukça ürünleri yüklüyorum. Şunları da alalım. Burası bizden gelenler. Biraz yazısız var. Son günde arkadaşlar bir günde 21 tane yumurta çıktı. Bunları ben izinliyken toplayıp almıştım. Bir günde 21 yumurta da yani gayet güzel diyebilirim. Şuradan bir tane daha çıta alalım. Evet. Allah. Vallahi kırdım ya. Rır yumurtasını kırdım hem de. Olmadı bu. Elimden düştü arkadaşlar. İşte kendi yumurtalarımız olunca biraz acele ediyoruz. Acele etme sebebim de dükkan gündüz vakti olduğu için işte gelen giden oluyor. Yoksa normalde acele etmem. Ki müşteri yumurtalarında da fark etmiştirsiniz. Gayet yavaş yavaş yükleme yaptık. Şurada. Şu küçükleri buraya alayım. Biraz sıkışık kaldı burası. Şurada Z, zibrit. Bayağı bir zibrit yumurtamız var maşallah. Evet, birinci sepeti doldurduk.
Şuradan devam edeyim. Bunlar Ligori yumurtaları. Çıkımda bayağı bir civciv çıkacak arkadaşlar. Çıkım için şimdiden sabırsızlanıyorum. Bir de şöyle bir şey. Yarın sabah muhtemelen izleyeceksiniz o videoyu da. Akşam tavuk almaya gideceğim. Sonra evet. Akşamki tavukları da tahmin edip yani yorum olarak yazanlara doğru bilen olursa ırkı 10 tane yumurta hediye edeceğim. Bakalım bilen olacak mı? Yorumlar zaten duruyor. Bilen olursa 10 yumurtayı kapar kuluçkalık. Hayvanlar yumurtaya başladığında. Böyle bir içimden geldi. Bakalım bilen olur muhtemelen. Çok zor bir ırk değil. Ama belli de olmaz. 10 tane kuluçkalık yumurta bu arada. Yemelik değil. Videoyu hızlandırmadınız bu arada. Ellerim hızlandı. Biraz çalışalım, tempo yapalım. Ben de şuraya katıyorum. Zaten yumurtalar da azalıyor. Fatibo yumurtaları bile var. Black Motlet'ler yine yumurtlamış. Gerçi bir tavuk yumurtluyordu. Şimdi ikincisi de başladı. Artık Black Motlet'te de inşallah güzel güzel üretim, hızlı üretime, seri üretime geçeceğiz nasipse. Şurayı da oturtalım. Son bir sepete daha ihtiyacım var. Şunu da. Ne oldu Ayşegül, ayaklarım mı ağrıdı? <laughs> Kameraman şu an zor anlar yaşıyor. İyi ispenç muhtemelen. Ayşegül bir durakla. Evet arkadaşlar, <laughs> video öyle bir bölündü ki yani bugün şöyle bakın, brakel. Bayağı bir gold brakel çıkacak. Gold brakel yavrusu isteyenler şimdiden yerini ayırtabilir. Çünkü gold brakel'de inanılmaz bir sıra var şu an. Benden duyurması, bakayım kaç taneymiş. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bir 15 tane civciv çıkar diye düşünüyorum. Aralarda da muhtemelen yazısızlarda da vardır. Bir de iyiler İspençlerin ilk yumurtaları, bakalım dolu çıkacak mı? Ve kümesin değişmezi Bresselerimiz. <laughs> Bresse olmazsa olmaz.
Preseleri arttırıyoruz, seviyoruz da. Şimdi arkadaşlar videomuzu burada sonlandıralım. Teşekkür ederiz izlediğiniz. Vallahi biraz böyle kesik kesik bir video oldu ama kusura bakmayın. Güzel bir yükleme yaptık. Bundan sonra full artık. Sezon başladı. Ben sezon yok yok diyorum ama sizin ve sektördeki insanların tabiriyle sezon başladı yani. Kış geldi, yumurtalar başladı. Bizler de artık yumurtalarımızı makineye yüklemeye başlayacağız. Kuluçkalık yumurta satışımız da var. İsteyenler olursa bizlere ulaşabilirler. Aşağıda iletişim adreslerimiz var. Kendinize iyi bakın. Videoyu hala beğenmediyseniz bir de beğenelim lütfen. <laughs> Görüşmek üzere.